Evet sevgili dostlar, Shot and Gun kanalına hoş geldiniz. Yine güzel bir günde güzel bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Geçenki videomuzun kalanını çekiyoruz. Sabot şoklarla ilgili arkadaşlar, şöyle göstereyim. Geçenki videoda elimizde bayağı çok kurşun vardı. Şimdi hepsini bir videoya sıkıştırmak istemedik. Bunları ayrı bir video bölüm olarak şey yap, hazırladık. Bu Carson's Shock. Şimdi bununla başlayacağız. Kullanacağım fişekleri de göstereyim. Elimde bayağı çeşit var. Bunu da bir bölüm daha yapabiliriz. Piyasada bulunan fişekler bunlar. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Qualbo. Şöyle göstereyim. Ve Sterling'in gene Double Impact Sabot Slug. Şöyle göstereyim. Misket tarzı. Bunları deneyeceğiz. Ee, belki araya da şöyle göstereyim. Fiocchi Trio Palla'yı sıkıştırabiliriz arkadaşlar. Ama bundan emin değilim. Dediğim gibi video çok uzun olacak. Şimdi hemen denemelerimize başlıyoruz. Bu arada şok iki tane kullanacağım arkadaşlar. Carson's ve yerli üretim olanı. Diğer şoku bu videoda kullanmayacağım. Hemen atışlarımıza başlayalım. İlk önce Sterling Sabot Slug Double Impact ile başlıyoruz arkadaşlar. Cihazımızı cihazımızı bir resetleyelim. Namlu çıkış hızı. Evet. Şimdi hem namlu çıkış hızını ölçeceğiz. dört yüz elli metre bölü saniye. Sterling Sabot Slug. Sabot Slug. Carson's Shock dört yüz elli metre bölü saniye. Şimdi yerli üretim. Şöyle ben değerleri de hani göstermek açısından yazıyorum. Şimdi Carson's Shock'umuzu söküyoruz arkadaşlar. Şöyle yerli üretim şokumuzu takalım hemen. Şu kulaklığı da çıkarayım da rahat rahat konuşayım. Şimdi şöyle menevişli falan böyle yerli üretim olanı takalım. Bunu da taktık. Şimdi aynı şekilde Sterling Sabot Slug Double Impact'i deneyeceğiz arkadaşlar.
Şöyle dursun. Şimdi Double Impact'i yerli üretim sabotslug şokumuzla deniyoruz. Şuraya koyalım. Hemen. Bunda namlu hızı kaç olacak acaba? Hedef dört yüz on beş metre bölü saniye. Bunda dört yüz on beş metre bölü saniye. Şimdi bunu çıkarıyoruz. Arkadaşlar normalde bir şokla iki kurşunu atıp size farkı gösterebilirim ama ben iki şokun arasındaki farkı özellikle göstermek için tek tek deniyorum. Tek tek söküp takıyorum. Şimdi Carson's şokla şimdi Sterling Gualbo atacağız. Şöyle Gualbo'yu tekrar göstereyim. yetmiş altı milimetre. Yok, yetmiş milimetreymiş kovan boyu. Diğerlerinden biraz uzun duruyor. Şöyle göstereyim. Kıvırma payından dolayı kutusunda yetmiş milimetre yazıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. yirmi sekiz gram yetmiş milimetre. Şimdi Gualbo'yu deniyoruz. Evet. Şimdi Gualbo'yu deniyoruz. dört yüz on dört metre bölü saniye Carson's Shock. Şöyle yapalım. Ee, Gualbo dört yüz on dört metre bölü saniye Carson's'la. Şurada Gualbo yerli şokla kaç metre bölü saniye çıkacak? Hemen şokumuzu sökelim. Şöyle bıraktık. Hemen yerli üretim şokumuzu takıyoruz. Tamam. Şimdi Gualbo ile tekrar bir deneme yapıyoruz. Bunda nasıl, ne kadar bir fark çıkacak? Sonuçlar ne olacak? Hedefe nasıl vuruyor? Ee, düz mü uçuyor? Yalpa mı yapıyor? Yan mı vuruyor? Bunları hepsini size göstermek için detaylı bir şekilde incelemeye çalışıyoruz arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Size de faydalı olur. Biz elimizdeki imkanları olabildiğince iyi değerlendirip hem beraber bir şeyler öğrenmek hem de bir şeyler öğretmek veya e, arkadaşlar farklı detaylar yakalayabilir. Bunları görebilmek adına bu denemeleri yapıyoruz. Şimdi Gualbo ile atışımızı gerçekleştiriyoruz. Yerli şoklu arkadaşlar. Evet.
Bu da dört yüz on dokuz metre bölü saniye. Şöyle göstereyim. dört yüz on dokuz metre bölü saniye arkadaşlar. Şimdi Carson's Shock'ta e, Sabot Slug Sterling'in Double Impact ile neredeyse arada otuz beş metre bölü saniye fark çıktı. Ama Gualbo'da neredeyse e, değerler, namlu çıkış hızları birbirine yakın arkadaşlar. dört yüz on dörde dört yüz on dokuz metre bölü saniye. E, yavaşlatılmış çekimde de hedefe nasıl uçtuğunu e, size daha iyi göstermek adına onu da videomuzda izleyeceksiniz. İnşallah beğenirsiniz. Faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin desteğiniz bizim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.